Müge Anlı'dan Mükremin Gezgin tepkisi, yettiniz artık. Sunucu Müge Anlı doğum yaptığını iddia edip kucağında bebekle poz veren TikTok kullanıcısı Mükremin Gezgin'e ateş püskürdü. Yettiniz artık gerçekten ya diyen Korel, buna gülen, sayfasında paylaşan hesaplara da yazıklar olsun sözleriyle isyanını dile getirdi. Bir süredir sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla hamile olduğunu iddia eden TikTok kullanıcısı Mükremin Gezgin, önceki gün hastanede doğum yaptığını ileri sürmüştü. Kucağında bebekle çekilen fotoğraflarını Instagram'dan yayınlayan Gezgin'in görüntüleri büyük tepki topladı. Sosyal medyada Gezgin hakkında soruşturma açıldığı söylenirken konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Sosyal medyada tepki çeken paylaşıma Müge Anlı da isyan etti. Yettiniz artık gerçekten ya, diyerek adeta ateş püskürdü. Müge Anlı, söz konusu görüntüler için şu ifadeleri kullandı. Dün gece bu paylaşımı gördüm ve ilk düşündüğüm şu el kadar bebek oldu. Belli ki yeni doğan, biz kendi yavrumuzu öpmeye kıyamazken nasıl böyle espri malzemesi olmasına müsaade ediliyor. Buna gülen, sayfasında paylaşan hesaplara da yazıklar olsun. Hepiniz beğeni ve takipçi delisi olmuşsunuz. Yettiniz artık gerçekten ya. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.